Her sabah beş yıldızlı bir otelden sadece iki sokak uzakta bir fırtına tahliye kanalının üzerinde dişlerini fırçalıyorlar. Atlanta, kendisini nefret etmeyecek kadar meşgul bir şehir olarak tanımlıyor. Ama evsizler için de mi çok meşgul? Bu sadece yoksullukla ilgili bir hikaye değil. Aynı zamanda politika, onur ve dikişleri atmaya başlayan bir sistemle ilgili. Atlanta'nın gizli krizinin perde arkasını çekmek üzereyiz. Bir gölge şehri her şeyi kaybetmek ne demek? Ama yine de aynı silüete uyanmak. Carla ile tanışın. Bir zamanlar Midtown'daki bir lokantada tatlı çay döküyordu. Çift vardiya boyunca gülümseyerek çalıştı, iki çocuğunu büyüttü ve kirasını zamanında ödedi. Ama bu Covid'den önceydi. İşten çıkarılmadan, kapısının altına sessiz bir hüküm gibi itilen tahliye bildirisinden önceydi. Artık Centennial Olympic Park'a sadece birkaç adım mesafede, iki başka aileyle birlikte beton üzerinde uyuyor. Alışveriş arabaları hayatlarının geriye kalanını tutuyor. Bebek şişeleri, battaniyeler, yağmurla kıvrılan fotoğraf albümleri. Şafak vaktinde şehir günlük ritmine başlıyor. Espresso makineleri cızırdıyor, Marta trenleri gürültü yapıyor ama köprülerin altında branda hışırtıyor ve karton yataklar dünkü umut gibi katlanıyor. Kriz büyüyor. iki bin yirmi beş Ocak itibarıyla Atlanta'da üç binin üzerinde evsizlik yaşayan insan var. Bu, bir önceki yıla göre yüzde on artış. En son H U D nokta zaman sayımı ve Atlanta'nın evsizler için ortakları verilerine göre bunların yüzde seksen beşi siyah. Şehir merkezinde yürüyün ve bunu göreceksiniz. Kapıda vale olan lüks bir otel. Bir sokak ileride çadırlar, uyku tulumları ve bir kadının fırtına tahliye kanalının üzerinde dişlerini fırçaladığı bir manzara. Carla yalnız değil. Atlanta'nın turistik bölgelerinin gölgesinde onlarca kamp alanı ortaya çıkmış. İroni acıtır. Ziyaretçiler Coca-Cola dünyasının önünde selfie çekerken hemen fence dışında birisi öğle yemeği için çöpleri karıştırıyor. Neden sadece bir barınağa gitmiyorlar? Barınaklar dolu diyor Carla, sesi alçak. Hayvan yok, gürültü yok, geç giriş yok. Bir kuralı ihlal ederseniz dışarıdasınız. Ama insanlar yine de gidiyor. Çünkü bu bile hiçbir şeyden iyidir. Sempatik, inanılmazlık. İlk yükselen duygular bunlar. Ama her çadırın arkasında bir isim var. Her istatistiğin arkasında bir hikaye. Ve Carla'nın dediği gibi buraya tembel olduğumuz için gelmedik. Hayat bizim ayak uydurabileceğimizden daha hızlı zorlaştı. Sizden duymak istiyoruz. Carla'nın hikayesi veya karşılaştığı sistem hakkında sizi en çok ne şaşırttı? Aşağıya bir yorum bırakın.
Sonraki bölümde Atlanta'nın şans ve ünlülük şehri olarak neden bu kadar çok insanın evi haline geldiğini daha da derinlemesine inceleyeceğiz. iki. Domino etkisi. iki bin yirmiden önce Atlanta'nın çatlakları vardı. Yoksulluk cepleri, konut için uzun bekleme listeleri, yeterince uzanmayan maaşlar. Ama pandemi vurduğunda bu çatlaklar genişledi ve insanlar düştü. Önce işten çıkarmalar geldi. Oteller, restoranlar, küçük dükkanlar bir gecede kapandı. Sonra faturalar geldi. Kira, market, benzin. Aileler tutunmaya çalıştı, para borçlandı, öğün atladı, çocuk bakımı ile çevrimiçi çalışmayı dengelemeye çalıştı, ta ki tahliye bildirimleri gelene kadar. Bir zamanlar geçici olan kalıcı hale geldi. iki bin yirmi beşte Atlanta'da bir yatak odalı bir dairenin ortalama kirası aylık bin beş yüz otuz bir dolar. Bu arada Georgia'nın asgari ücreti hala saat başı yedi yirmi beş, on yıldan fazla bir süredir değişmedi. O oranda tam zamanlı çalışmak yılda on beş bin dolardan biraz fazla getiriyor. Bu kiranın yanı sıra gıda, sağlık hizmetleri veya ulaşım için bile yetersiz. Uygun fiyatlı konut. Ciddi bir kıtlık var. Atlanta'daki her yüz düşük gelirli aile için yalnızca otuz yedi uygun ve mevcut birim var. Üstüne üstlük enflasyon da sert vurdu. Benzin geçen yıldan bu yana yüzde yirmi iki arttı. Süt, iki bin yirmi üçteki fiyatından yüzde on sekiz daha pahalı. Temel ihtiyaçlar daha pahalı. Maaşlar değil. İki işte çalışıyorsunuz, kira ödemek için öğün atlıyorsunuz ve yine de yeterli olmuyor, diyor Jerome, artık arabasında yaşayan eski bir tamirci. Eşi, ajansı küçültmeden önce evde sağlık yardımcısıydı. iki bin yirmi iki yılında apartmanlarını kaybettiler. Bulvard'daki bir kilisenin arkasında park ediyor, fark edilmemeyi umuyor. Ruh sağlığı da bu hikayenin bir parçası. SAMHSA'nın en son verilerine göre Atlanta'nın evsiz nüfusunun yüzde otuz yedisi ağır ruhsal hastalık yaşıyor. yüzde otuz ikisi madde bağımlılığıyla savaşıyor. Ama hizmetler zor durumda, yataklar sınırlı, bekleme listeleri aylara uzanıyor. Ve gençler için, özellikle de koruyucu aile sisteminden çıkanlar için durum daha da zor. on dokuz yaşına bastım ve bana kıyafetlerimin olduğu bir çöp torbası verdiler, diyor beş farklı grup evinde gençliğini geçiren Naomi. Beni konut yardımı için başvurmaya yönlendirdiler. Ama bekleme süresi üç yıl. Artık bir Marta istasyonunun arkasında köpeğiyle uyuyor. Hala lisans diplomasının bir kopyasını plastik bir dosyada saklıyor. Daha iyi bir şey yapmak istiyorum diyor ama nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Atlanta'nın hikayesinin bu bölümü kötü seçimler hakkında değil, kötü seçenekler hakkında. Zaten kırılgan olan sistem bir krizin baskısıyla çatladı. Artık bir zamanlar evi olan birçok kişi sadece görünmek için savaşıyor. Ve şimdi soruyoruz, bu krizi düzeltme çabaları bir fark yaratıyor mu? Yoksa sızdıran bir barajı onarmaya mı çalışıyoruz? Sızdıran barajdaki yamanlamalar, umudun Atlanta'da yaşadığı ama yavaş hareket ettiği bir gerçek. Şehir genelinde cesur planlar devreye giriyor, programlar başlatılıyor, para harcanıyor. Ama fikir ile etki arasındaki boşluk hala birçok kişiyi soğukta bırakıyor. Lift iki nokta sıfır ile başlayalım. iki bin yirmi üç sonunda başlatılan Lift iki nokta sıfır, Atlanta'nın en iddialı programlarından biri. Hedef, konutla destekleyici hizmetleri, ruh sağlığı bakımı, iş eğitimi ve madde bağımlılığı tedavisini birleştirerek bin beş yüz kişiyi evsizlikten istikrara geçirmeye yardımcı olmak. Şu ana kadar sonuçlar karışık. Başarı görüyoruz diyor Lift'teki bir vaka yöneticisi Camille Johnson. İnsanlar ev buluyor, bazıları işe giriyor. Ama henüz bitiş çizgisine ulaşmadık. Şehir, iki bin otuz yılına kadar yirmi bin uygun fiyatlı konut birimi inşa etme taahhüdünde bulundu. Bu, kamu özel ortaklıklarını, yeniden imar süreçlerini ve eski motellerin geçici konut haline getirilmesini içeriyor. Ama işin aslı şu, vizyon cesur. Ama uygulama yavaş, bürokrasi, gecikmeler, artan maliyetler. Bir adım ileri, iki adım komitede takılı kalıyor. Bir şehir planlayıcısının bunu kameranın dışında nasıl tanımladığını biliyor musunuz? İnşaat zaman çizelgeleri yıllara yayılıyor. İzinler gecikiyor. Maliyetler artarken birimler tamamlanmamış kalıyor. Bu arada her gün daha fazla insan evsizliğe düşüyor. Ve yeni birimler inşa edildiğinde bile her zaman erişilebilir olmuyorlar. Geliştiriciler bir birimi uygun fiyatlı olarak etiketleyebilir, eğer fiyatı bölge ortalama gelirinin yüzde sekseninde ise. Atlanta'da bu, bir aile için yılda yaklaşık altmış iki bin dolar. Ama ihtiyaç duyan çoğu aile çok daha az kazanıyor. Uygun fiyatlı olmak, erişilebilir olmak demek değil, diyor iki bin yirmi iki yılında konut için başvuran üç çocuk babası Miguel. Reddedildim. Kriterleri karşılayacak kadar az kazanıyorsunuz dediler. Hayal edin, uygun fiyatlı konut için çok yoksul olmak. Partners for Home, şehir yetkililerini, kar amacı gütmeyen kuruluşları, sağlık çalışanlarını ve iş dünyası liderlerini bir araya getirerek çok sektörlü bir yanıt koordine ediyor. Hedef, sistemleri uyumlu hale getirmek, verileri paylaşmak ve işe yarayanı ölçeklendirmek. Ve ilerleme kaydediliyor. iki bin yirmi dörtte şehir, evsizlikten geçiş yapan insanlar arasında iş yerleştirmelerinde yüzde on iki artış gördü. Programlar, insanları Delta, Marta ve şehir altyapı projeleriyle kariyer bağlantıları kuruyor. Yine de her kazanımda ihtiyaç daha hızlı büyüyor.
Değişimi görüyorsunuz. Çabayı görüyorsunuz. Ama çatlakların yayıldığını da görüyorsunuz. Bir barajda sızdıran delikleri yamıyoruz diyor Çemil. Ve kış geliyor. Atlanta'nın yanıtı umutsuz değil ama yeterince hızlı değil. Yeterince geniş değil. Ve çok fazla insan için sadece erişim dışı. O yüzden soru şu: evsizliği yönetmek değil, onu sona erdirmek için gerçekten ne gerekiyor? Düşüncelerinizi duymak isteriz. Yukarıdaki programlardan hangisi size umut veriyor? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Ve daha fazla derinlemesine içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. dört. Değişim için radikal idealler. Evsizliğin çözümü sadece barınaklar ve sübvansiyonlar değil, şehirleri nasıl düşündüğümüzün tamamen yeniden tasarımı mı? Bir zamanlar çatlak beton ve otlarla dolu bir şehir mülkü, canlı bir köye dönüştürüldü. Çatıların üzerinde güneş panelleri vınlıyor. Yükseltilmiş yataklar lahana ve domatesle dolup taşıyor. Paylaşılan mutfaklar akşam yemeği saatinde cıvıldıyor. Yaşamak için alan var, nefes almak için alan var. Sadece evler değil, iyileşme. Bu bir kurgu değil, büyüyen bir hareket. Austin ve Eugene gibi şehirler benzer modelleri pilot olarak uyguladı. Ve Atlanta'da konuşma hayatta kalmaktan sürdürülebilirliğe kayıyor. Altı cesur fikre bakalım. Baş döndüren ve akıntıyı değiştiren. Mobil terapi klinikleri, ruh sağlığı genellikle evsizlikte sessiz bir ortak. Ama ya bakım insanlara gelseydi? Atlanta'nın Healing Wheels girişimi iki bin yirmi dört başlarında başlatıldı. Lisanslı terapistler, akran danışmanları ve temel tıbbi malzemelerle donatılmış minibüsler artık kamp alanları ve barınakların dışında park ediyor. Geçen yıl sadece sekiz bin terapi seansı sağladılar. Kimlik yok, sigorta yok. Yıllardır birinin gerçekten dinlediğini hissettiğim ilk zaman, diyor Darren, kırk iki yaşında, şimdi programda gönüllü olan eski bir inşaat işçisi. Gerçek zamanlı barınak uygulaması. Bir barınağa gitmeniz söylendiğinde ama dolu olduğunu öğrendiğinizde ne olur? OpenBed uygulaması şimdi Metro Atlanta'da test ediliyor ve kullanıcılara şehir genelindeki barınakların mevcut durumu hakkında gerçek zamanlı güncellemeler sağlıyor. Ayrıca filtreler sunuyor. Evcil hayvan dostu, aile konutu, erişilebilirlik özellikleri. iki bin yirmi üçte barınakların yüzde otuzundan fazlası insanların güncel bilgilere erişememesi nedeniyle geri çevrildi. Erken tahliye uyarı analitiği önleme, onarımdan daha ucuzdur. Artan tahliyelerle birlikte Atlanta ödenmemiş kiralar, kamu hizmeti kapatma bildirimleri veya geç kiralama başvurularına dayalı olarak risk altındaki kiracıları işaret eden yazılımlar pilot uygulamaya alıyor. Hedef, kilitler değişmeden müdahale etmek.
Şehir, programın uygulandığı mahallelerde resmi tahliyelerde yüzde on yedi düşüş bildiren konut istikrarı görev gücüne sahiptir. Delta ve Coca-Cola ile iş imkanları. Konut bulmacanın sadece bir parçasıdır. Gelir diğeridir. Delta Hava Yolları, Coca-Cola ve Marta ile yeni ortaklıklar aracılığıyla iş eğitimi ve yerleştirme programları yoksulluktan çıkış yolları sunuyor. Katılımcılar ulaşım yardımları, iş kıyafetleri ve iş başında mentorluk alıyor. Zaten iki bin yirmi dörtte kayıtlı olanların yüzde yetmiş ikisi altı ay içinde tam zamanlı iş buldu. Beni sadece eğitmediler diyor Malik, artık sertifikalı bir kaynak. Hala bir şeyler inşa edebileceğimi hatırlattılar. Kamu özel acil durum fonu hayat olur. Kırık bir araba, hastane faturası, hasta bir çocuk evsizliğe sürüklenebilir. Şehir paraları ve özel bağışçılar tarafından desteklenen yeni bir acil durum fonu, krizleri felakete dönüşmeden önce durdurmak için üç yüz ile bin beş yüz dolar arasında küçük nakit yardımları sunuyor. Çalıştığım saatler azaldığında kiranızı ödedim, diyor iki çocuk annesi Kimberly. O dört yüz dolar bizi evde tuttu. Küçük ev toplulukları. Küçük, akıllı ve hızlı inşa edilebilen küçük evler, geçici ve kalıcı konut olarak popülerlik kazanıyor. Atlanta'nın ilk küçük ev köyü iki bin yirmi dörtte açıldı. Her birimde bir yatak, mini mutfak ve banyo var. Topluluk bir bahçe, bir kaynak merkezi ve travma bilincine sahip bir güvenlik ekibi paylaşıyor. Her evin inşaat maliyeti sadece yirmi beş bin dolar. Geleneksel konutun bir kısmı kadar ve sakinler gelirlerine göre kira ödüyor. Bu sadece kırık olanı düzeltmekle ilgili değil. Sormakla ilgili, şehirlerimizi insanları değil, kârı merkez alarak nasıl inşa etsek? Çünkü sistemin çalışmadığını biliyoruz. Çatlakları gördük. Güvenlik ağı iki nokta sıfır, evsizliğin gerçek çözümü sadece konut değil, aidiyet mi? Eski güvenlik ağı, bugünün krizinin ağırlığını taşımak için inşa edilmemişti. Baskı altında çözülüyor. Bazılarını yakalıyor, birçokunu kaçırıyor. Ama Atlanta'da düşenleri yakalamanın ötesinde düşüşü durdurmayı amaçlayan yeni bir fikir şekilleniyor. Ve bu fikrin kalbinde onur var. yirmi dört saat toplum merkezleri Atlanta'nın Haven Stations şu anda üç mahallede faaliyet gösteriyor. Duş, kilitli dolaplar, yemek, konut yönlendirmesi ve yerinde destek sunuyor. Model basit. Yanlış kapı yok. Randevu gerekmez. Yargı yok. iki bin yirmi dörtte sadece iki pilot bölgede on dokuz binin üzerinde ziyaret kaydedildi. Hızlandırılmış mesleki programlar Ready to Work aracılığıyla evsizlik yaşayan bireyler sekiz haftalık kariyer programlarına kaydolabilir. Elektrikçiler, H V A C, mutfak sanatları ve daha fazlası, mezuniyet sonunda garanti iş görüşmeleriyle. iki bin yirmi dört mezunlarının yüzde altmış sekizi şimdi tam zamanlı çalışıyor.
Beni sadece eğitmediler diyor Malik, artık sertifikalı bir kaynak. Hala bir şeyler inşa edebileceğimi hatırlattılar. Empati eğitimi alan polisler, Atlanta'nın evsizlere yönelik destek ve yardım ekibi, memurları travma bilincine dayalı bakım, de-escalation ve yönlendirme hizmetleri konusunda eğitiyor. Tutuklama yerine alternatifler sunuyorlar. Barınaklara taşıma, danışmanlara telefon açma veya sadece nazik bir sohbet. Sonuç, iki bin yirmi dörtte belirli mahallelerde kayda değer bir yüzde otuz dört düşüş sağlandı. Ücretsiz, talep üzerine sağlık hizmetleri Well on Wheels programı, tıbbi minibüsleri parklara, barınaklara ve kamp alanlarına getiriyor. Hemşireler yaraları tedavi ediyor. Doktorlar reçeteler yazıyor. Sosyal hizmet uzmanları hastaları uzun vadeli bakıma bağlıyor. Grady Health'le ortaklık içinde minibüsler geçen yıl yalnızca altı bin üç yüz kişiye yardımcı oldu ve acil servis ziyaretlerini yüzde yirmi azaltarak. Ve işte her şeyin kalbi, sıcak bir yemek, nazik bir kelime, ödeyen bir iş, kapısı olan bir oda, güvenlik, onur. Bunlar lüks değil, başlangıç çizgisidir. Bu sadece yardım vermekle ilgili değil, ayakta kalacak kadar güçlü bir temel inşa etmekle ilgili. Sonunda yansımayı düşünelim. Sadece kriz değil, hepimize tuttuğu aynayı. Altı bir şehrin yansıması. Atlanta, hırsı, gökdelenleri, trafiği ve yeteneğiyle tanınıyor. Ama bu başarının altında bakması zor bir gerçek var. iki bin yirmi beş itibarıyla bu şehirde üç binden fazla insan evsiz. Ve şehir ileriye doğru adım atarken birçok kişi geride bırakılıyor. İ yirminin altındaki çadır topluluklarından geçerken, bir yemek dağıtımında sırada beklerken, sırt çantasında bebek bezleri saklayan bir anneyle otururken, bu anlar sizinle kalıyor. Görüş açınızı değiştiriyor. Biz ve onlar arasındaki mesafeyi ortadan kaldırıyor. Çünkü onlar yok. Sadece biz varız. Bu yolculuk kalp kırıklığıyla başladı. Kaybetme hikayeleri, başarısız olan sistemler, kontrol edilemeyecek kadar büyük güçler tarafından alt üst edilen hayatlar, iş kaybı, tahliye, hastalık, travma. Başlangıçta bunlarla başa çıkmak zor görünüyor. Ama sonra bu akıntıya karşı durmaya çalışan insanlarla tanışıyorsunuz. Vaka yöneticileri, sokak hemşireleri, şimdi başkalarına yardım eden eski barınak konukları, bir tokalaşma ile güven inşa eden topluluk gönüllüleri. Yavaş yavaş, kırık olanın ötesinde mümkün olanın bir vizyonu ortaya çıkıyor. İşleyen programları gördük. Şehirlerin yenilik yaptığını gördük. Eylemle, sadece sözlerle değil, onurun geri kazanıldığını gördük. İnsanları konuşmalarla barındıramayız. Eyleme ihtiyacımız var ve bu eylem değerlerle başlar. Bu sadece yoksulluk meselesi değil, adalet meselesi. Konutu bir ayrıcalık mı yoksa bir hak mı olarak gördüğümüzle ilgili. İnsanları sorun olarak mı yoksa komşu olarak mı gördüğümüzle ilgili.
Yerel konut önlemleri için oy vermek, bütünsel hizmetleri desteklemek, yeniden başlamak isteyen birini işe almak veya sokaktaki insanlara saygı göstermek, hepimiz bu şehrin şekline etki ediyoruz. Umuttan vizyon doğar. Vizyonun ardından kararlılık gelir. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği çok seveceğinize eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.